Bugün kelimenin tam anlamıyla sizlere balinalar gibi alım satım sinyali üretebileceğiniz bir sistem öğreteceğim. Bu sistemi sizlere bir saniye bile beklemeden hemen göstermek istiyorum. Çünkü buradaki sistem hem ücretsiz hem herhangi bir yerde ulaşamayacağınız kadar nadir hem de kullanımı çok basit bir strateji arkadaşlar. Lütfen sizlere bu stratejiyi ücretsiz verdiğim için videoyu beğenin. Sizlerden tek ricam budur bu video için. Ayrıca mutlaka sonuna kadar izleyin çünkü tek bir hata bile yaparsanız hatalı sinyal alabileceğiniz hassas bir sistemdir ve buradaki sistemi mutlaka doğru uygulamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu sistemdeki en önemli indikatör bakın ekranda görmüş olduğunuz noktalardan oluşan indikatördür. Birazdan sizlere göstereceğim öyle bir ayarı var ki bizlere mükemmel noktalarda alım ve satım sinyalleri aktaracak ve ayrıca eğer bir hatalı sinyal verme durumunda aşağıdaki iki indikatörün hatalı sinyallerini eleyecek ve bizlere en dip ve en tepe noktada alım satım sinyallerini aktaracak arkadaşlar. Birinci indikatörü özellikle çok dikkat edelim. Hassas bir şekilde buradaki sistemi sizlere anlatacağım. Nispeten de olsa kolay bir sistem, öğrendiğinizde çok işinize yarayacak mükemmel bir sistem arkadaşlar. Öncelikle buradaki sistemimizde üç tane indikatör kullanıyoruz. Birincisi Hull M A, ikincisi Fisher dönüşümü, üçüncüsü Wave Trend Osilatör indikatörü. Wave Trend Osilatör indikatörünü mutlaka duymuşsunuzdur arkadaşlar. Eğer indikatörlerle ilgileniyorsanız dip ve tepe tespitinde inanılmaz işler yapan bir indikatördür ve Fisher dönüşümü indikatörümüzü de buradaki sistemimizde kullanıyoruz. Dip ve tepe tespiti için uzun bir zamandır Fisher dönüşümü indikatörüyle bir sistem geliştirmemiştik. Bu uzun bir zamandan sonra gelen ilk Fisher dönüşümü stratejisi olacak. Şimdi arkadaşlar bakın, öncelikle buradaki sistemde üç indikatörümüz var ve üçü de birbirinden iyi sinyaller veriyor. Yani buradaki indikatör değersiz, buradaki değerli gibi kesinlikle hafife almayın. Özellikle ayarları çok uzun bir zaman test edildi. En başarılı haline geldiği anda arkadaşlar sistemi sizlere sunuyorum. Şimdi arkadaşlar bakın, ilk olarak Hull M A indikatörümüz, göstergeler bölümüne geliyoruz. Tradingview nokta com sitesi üzerinden buradaki sistemleri kullanıyoruz ücretsiz bir şekilde. Buraya Hull boşluk M A yazıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi üç bin iki yüz kırk beğenisi mevcut. Hacimli de bir indikatör, traderların tercih ettiği bir indikatör, tam bir trend indikatör arkadaşlar. Birazdan sizlere nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi ilk indikatörümüzün ayarlarından ve kullanımından hemen bahsedelim. Arkadaşlar ilk indikatörümüzün iki tane özelliği var. Birincisi, eğer buradaki noktalar yeşil olarak devam ediyorsa yükseliş trendinde olduğumuzu anlıyoruz ve noktaların aralarındaki boşluk ne kadar fazlaysa o kadar trendin güçlü olduğunu anlıyoruz. Bu birinci özelliği. İkincisi de arkadaşlar bakın şu şekilde bir zoom yapayım. Geçiş sinyallerinde bizlere al ve sat sinyalleri veriyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi yeşilden kırmızıya geçerse, yani yeşilden sonra yanan ilk kırmızı nokta bizlere düşüş sinyali verir. Kırmızıdan sonra yanan ilk yeşil nokta sinyali de bizlere yükseliş sinyali verir arkadaşlar. Az önce söylemeyi unuttum. Bu arada düşüş trendlerini de elbette bizlere söylüyor. Noktalar kırmızı olarak devam ediyorsa bir düşüş trendinde olduğumuzu anlıyoruz arkadaşlar. Buradaki sistemimizde şöyle bir kontrol ettiğinizde zaten dilediğiniz grafikte buradaki sistemi kontrol edebilirsiniz. Bitcoin U S D T'de on beş dakikalık grafiklerde şu an buradaki sistemi gösteriyorum ve normal mum grafiklerinde buradaki sistemimizi kullanıyoruz. Dilediğiniz kadar backtest yapabilirsiniz ve ne kadar iyi çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Kesinlikle backtest yapın ve görün arkadaşlar sistemin ne kadar iyi olduğunu. Buradaki indikatörler tek başlarına bile mükemmel sinyaller verirken üç indikatörü birleştirerek ve teste sokup en iyi sonucu aldığımızda sizlere sunarsam neler olabileceğini sadece tahmin edin arkadaşlar. Bakın öncelikle ilk indikatörümüzün iki özelliği vardı. Trendleri söylüyordu ve geçiş sinyallerinde bizlere yükseliş sinyali veriyordu. Buradaki indikatörü orijinal ayarlarıyla mı kullanıyoruz? Hayır arkadaşlar. Neden orijinal ayarlarıyla kullanmıyoruz? Hemen bunu sizlere göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar bazen mesela yükseliş sinyallerinin aralarında iki tane kırmızı nokta olabiliyor ve bu bizlere hatalı sinyal verebiliyor. Örnek olarak bakın şurada bir kırmızı mum yanıyor ve bu kırmızı mum indikatörümüze kırmızı sinyal verdirip bizlere şu şekilde bir yükselişi kaçırtabiliyor. İşte bu yüzden arkadaşlar biz buradaki indikatörün ayarlarını güncelledik, tek tek kontrol ettik ve en iyi ayarını sizlere sunduk ve bu şekilde hatalı sinyallere yakalanmamanıza olanak sağlayacak bir indikatör ayarı. Hemen buradan ayarlar bölümüne bir kez tıklıyoruz. Bakın bu karşınıza on altı olarak çıkacaktır. Bunu yirmi bir olarak güncelliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz farklı sayılarda da test edebilirsiniz. Fakat sizin de ulaşacağınız sonuç muhtemelen yirmi bir olacaktır. Çok fazla biz de test ettik arkadaşlar. Stil bölümüne de geldiğimizde buradan burayı daireler olarak güncelliyoruz ve burayı yeşil, burayı da kırmızı olarak güncelliyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında görünürlük bölümü de aynı şekilde kalıyor ve daha sonrasında tamama basıyoruz. Şu anda indikatörümüz hazır arkadaşlar. İlk indikatörümüzü bu şekilde kullanacağız. Geçişlerde yükseliş ve düşüş sinyallerini alıyoruz ve trendlerin tespitinde de bizlere yardımcı oluyor. Ayrıca noktalar aralığındaki boşluk ne kadar genişse trendin gücü de o kadar fazladır arkadaşlar. Trend gücüyle alakalı da bizlere bilgi veren bir indikatör. İlk indikatörümüz tamamdır arkadaşlar. Şimdi ikinci indikatörümüzün hemen ayarlarını göstereyim sizlere. Fisher arkadaşlar, buraya bakın. Aynı şekilde yazabilirsiniz. Yanlış yazdık. Fis her şeklinde yazılıyor. Fisher dönüşümü, bakın tıklıyoruz ve grafiklerimizi entegre ediyoruz. Hemen ayarlarımıza gelelim buradan. Görünürlük aynı şekilde kalıyor. Stil bölümünde Fisher'ı kırmızı ve yeşil çizgiyi açık bırakıyoruz arkadaşlar. Diğer hepsini kapatıyoruz ve daha sonra girdiler bölümünde burayı dokuz yapıyoruz. Grafik ve buradaki tik de açık kalıyor ve daha sonrasında tamama basıyoruz ve buradaki indikatörümüzden nasıl al ve sat sinyalleri alabiliriz? Çok basit bir mantıkta çalışıyor. Bu şekilde arkadaşlar beyaz çizgimiz yani Fisher çizgimiz yeşil çizginin altına indiğinde, yani şöyle bir görüntü aldığımızda veya şöyle bir görüntü aldığımızda, şöyle bir görüntü aldığımızda, şöyle bir görüntü aldığımızda bizlere yükseliş sinyalinin olacağının sinyalini veren bir indikatördür arkadaşlar. Tam zıttı olarak da aynı şekilde eğer Buradaki Fisher dönüşümü çizgisi, yani beyaz çizgi kırmızının üzerine çıkarsa burada görmüş olduğunuz gibi, burada görmüş olduğunuz gibi, burada görmüş olduğunuz gibi bizlere düşüş sinyali aktarıyor arkadaşlar. İndikatörün kullanımı bu kadar kolay. İşte sizlere tamamen anlattığım şekilde bu şekilde arkadaşlar indikatörümüzden sinyallerimizi alabiliriz. Ayarlarını zaten detaylı bir şekilde gösterdik ve bir sonraki indikatörümüz arkadaşlar Wave Trend Oscillator indikatörü. V T alt L B yazmanız yeterli olacaktır. Indicator Wave Trend Oscillator şeklinde tıklayarak grafiklerinize entegre edebilirsiniz. Buradan çok hacimli de bir indikatör olduğunu ve traderlar tarafından tercih edildiğini, beğenildiğini görüyoruz arkadaşlar. Buradaki indikatörümüz grafiklerimizi ekledikten sonra çok önemli ayarları var buradaki indikatörün. Hemen ayarlar bölümüne geliyoruz. Burada arkadaşlar ayarları on, yirmi bir, kırk, elli üç, eksi kırk ve eksi elli üç şeklinde güncelliyoruz ve daha sonra stil bölümüne geldiğimizde buradaki tikleri ekranda gördüğünüz gibi aynı şekilde güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Eğer arka planınız siyahsa bunları beyaz olarak güncelleyin. Arka planınız beyazsa da bunları siyah olarak güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında görünürlük bölümünde aynı şekilde kalıyor ve tamama basıyoruz. Aşağıdaki Wave Trend Oscillator indikatörümüzün de çalışma mantığı bir önceki indikatörümüzle aynı. Yani burada bakın beyaz çizgimiz yeşil çizginin altına indiğinde bizlere yükseliş sinyali veriyor. Yani buralarda bir dip olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yeşil çizginin altında olduğunu görürsek bizlere yükseliş sinyali veriyor. Buradaki indikatörümüz basit bir şekilde tamamen çalışma mantığı basit arkadaşlar. Yükseliş sinyallerini buradaki indikatörümüz bu şekilde bizlere veriyor. Aynı şekilde yine beyaz çizgimiz kırmızı çizginin üzerinde ise burada bakın görmüş olduğunuz gibi, burada da görmüş olduğunuz gibi bizlere düşüş sinyali veriyor arkadaşlar. Tamamen çalışma mantığı bir önceki indikatörümüzle aynı şekilde. İki indikatörümüzde aynı şekilde kullanabiliyoruz ve Hull M A indikatörümüzden özellikle teyit aldığımızda direkt giriş ve çıkış sinyalini bizlere aktarıyor buradaki Hull M A indikatörü. Şimdi arkadaşlar sistemimizi tamamen kurduk. Kurduktan sonra dilerseniz bakın buradan kaydet butonuna bir kez tıklayabilirsiniz ve sistemi kayıt edebilirsiniz. Buradaki sistemimizi şu an kaydettik ve ücretsiz bir şekilde ve süresiz bir şekilde artık kullanabiliriz. Şimdi arkadaşlar bakın bu sistemin en iyi özelliklerinden bir tanesi neredeyse bütün trendleri yakalıyor. Yani trend çok büyük de olsa bakın buralarda görmüş olduğunuz gibi ufak bir trend de olsa bunları bizlere söylüyor. Şimdi arkadaşlar bakın en iyi yükseliş sinyalimizi nasıl tespit edebiliriz? Hemen bunu sizlere göstereyim. Şöyle öncelikle mumları gizleyeyim ki sinyalleri net bir şekilde görebilelim arkadaşlar. Dilerseniz bakın buradan noktaların büyüklüğünü de ayarlayabilirsiniz. Bakın şuradan şöyle noktaların büyüklüğünü de ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde bakın ben biraz daha büyüttüm. Bu şekilde noktaları büyütebilirsiniz arkadaşlar sizler de. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz burada en son Hull M A indikatörümüze bakacağız. Yani bu bizim giriş ve çıkış sinyallerimizi veriyor bakın. Bu giriş sinyali videonun başında anlattığımız gibi, bu da çıkış sinyalleri, geçiş sinyalleriyle bizlere düşüş ve yükseliş sinyalleri veren bir indikatör arkadaşlar. İlk indikatörümüz. Bunu bir cepte tutalım. Şimdi ikincisi arkadaşlar, öncelikle biz buradaki bakın iki indikatörün dip sinyali vermesini istiyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada öncelikle beyaz çizgi yeşil çizgiyi aşağı doğru kesti ve yeşil çizginin altında beyaz çizgi bu şekilde seyretmeye başladı bakın. Burada biz aynı anda aşağıdaki Wave Trend Osilatör indikatörümüzden de bir sinyal almamız gerekiyor. Nasıl bir sinyal? Tabii ki de beyaz çizginin yeşil çizgiyi yukarıdan aşağı doğru kesmesi sinyali. Bakın buradaki indikatörün de dip sinyali vermesi gerekiyor. İşte arkadaşlar buradaki iki indikatörümüzden aynı anda dip sinyali aldığımızda, yani buradaki beyaz çizgilerin ikisi de yeşil çizgilerin altında seyrettiği anda hemen ama hemen Hull M A indikatörümüzden gelen sinyale bakıyoruz. İşte arkadaşlar şuradaki gibi bir sinyal gelirse Hull M A indikatörümüzden buradaki kırmızıdan yeşile geçiş sinyali gelirse bizlere buradaki sistem bir yükseliş sinyali veriyor arkadaşlar. Çok net bir şekilde bir yükselişin olacağını bizlere söylüyor. Hemen şöyle fiyatları da bir kontrol edelim. Yine bakın burada da görmüş olduğunuz gibi kırmızı olarak devam ettikten sonra burada bir yeşile geçiş sinyali görüyoruz. Bakın şuradan şöyle ok çıkartalım. Yeşile geçiş sinyali görüyoruz. Aşağıya da kontrol ettiğimizde arkadaşlar aynı anda bakın çok yakın zamanlı bir sinyal vermiş olduğunu görüyoruz. Bakıyoruz beyaz çizgi yeşil çizginin altına inmiş. Burada bakıyoruz arkadaşlar beyaz çizgi yeşil çizginin altına inmiş. Hemen bir sonraki yeşil nokta sinyalinin gelmesini bekliyoruz ve yeşil nokta sinyali geldiği anda bakın fiyatı da şuradan belirleyelim. Geldiği anda bu bizim için bir yükseliş sinyalidir arkadaşlar. Tabii ki de mum kapanışı bekliyoruz. Yani buradaki mum oluştuğunda bir önceki mumda şu yeşil sinyali görüyorsak bakın şuradaki sinyali bizlere bir yükseliş sinyali veriyor. Yani buradaki yeşil sinyalin öncesinde diğer iki indikatörün aşağı inmesi gerekiyor. Yeşil çizgilerin altına inmesi gerekiyor. İşte arkadaşlar bu bizlere yükseliş sinyali veriyor ve çok net bir yükseliş sinyali verdiğini sizler de buradaki sistemi kontrol ettiğinizde anlayacaksınız arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi zaten üstün körü bir baktığınızda bütün yükseliş trendlerinde yeşil noktaları yaktığını, bütün düşüş trendlerinde de kırmızı noktalarını yaktığını görüyoruz arkadaşlar. Buradaki sistem sayesinde dip ve tepeleri muazzam noktalarda tespit edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi bakın buradaki sinyalden sonra direkt olarak burada resmen bir pump'ı bizlere öngörmüş. Çok büyük pump'ları da öngörebiliyor dediğim gibi. Ufak trendleri de saptayabiliyor arkadaşlar. Bakın şimdi görmüş olduğunuz gibi yine ekranımızda çok sağlam bir düşüş trendi var. Şuradan şöyle bir kontrol edelim. Bakın arkadaşlar öyle bir düşüş trendi geliyor ki tamamen bu şekilde bakın aşağı doğru fiyatlar yönünü veriyor ve o şekilde de devam ediyor biraz daha ve daha sonrasında tekrar düşüş trendine geçmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar burada. İşte böyle bir düşüş trendini bile bizlere söyleyen bir sistem. Peki buradaki sistemimizden bir düşüş trendini nasıl alırız? Bu bölümümüze geçmeden önce şöyle bir şey de söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın buradaki mükemmel yükselişi en sonuna kadar takip etmiş. Ortalarda herhangi bir şekilde kırmızı nokta sinyali almamışız. Bakın mesela buralarda bir kırmızı nokta sinyali gelmemiş. Genel olarak trendlerin sonuna kadar takip eden mükemmel bir sistem arkadaşlar. Burada şimdi baktığımız zaman bu sefer de diğer iki indikatörümüzden ne istemeliyiz sizce? Tabii ki de beyaz çizginin kırmızı çizgilerin üzerinde olmasını isteriz. Burada baktığımız zaman bakın beyaz çizgi kırmızı çizginin üzerinde ve bizlere mükemmel bir sinyal veriyor. Aynı şekilde diğer indikatörümüz de üzerinde. Burada diyor ki tepeye yakınız, yani tepedeyiz. Biraz daha yükseliş olabilir ve satışlar girebilir. İşte bunu söyleyen de arkadaşlar son noktayı koyan indikatör de tabii ki de buradaki yeşil noktaların kırmızı noktaya geçmesidir arkadaşlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi tam olarak sinyalimizi tespit ettiğimizde tam şuradaki mumumuzun kapanışında bizlere bir düşüş sinyali veriyor arkadaşlar ve bu şekilde bir düşüşü de tespit edebiliyoruz çok net bir şekilde. Ufak trendleri de arkadaşlar mesela buradaki gibi ön görebilen bir sistem. Bunu da altını çizmek istiyorum. Yani hem büyük trendleri hem de ufak trendleri bizlere söylüyor arkadaşlar buradaki sistemimiz. Ayrıca burada bir stop loss taktiğimiz de var. Bir yükseliş sinyalimizi aldıktan sonra buradaki noktaların altına belirli bir yüzde belirleyerek, yani mumun altına koymak yerine buradaki noktaların altını bir yüzde belirleyerek stopumuzu koyarsak çok güzel bir şekilde fiyatları takip edebiliyoruz. Örnek olarak stopumuzu şuraya koyduk. Bakın yeşil noktaların altına koyduk. Sonrasında bakın yeşil noktalar yönünü yukarı doğru verdikçe sizler de bu şekilde aynı yüzdeyle yeşil noktaları takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bu sistem kaldıraçlı işlemlerde, spot işlemlerde de tüm zaman dilimlerinde çalışır arkadaşlar. Bu çok çok önemli bir bilgi burada. Bu sistemle çok uzun vade yatırımları bile, çok uzun vade analiz bile yapabilirsiniz ve scalping olarak da buradaki sistemi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hisse senetlerinde, forex'te, kriptoda, dilediğiniz varlıkta buradaki sistemi kontrol edip kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki sistemimizin stop loss taktiği de var. Bu da bizlere ekstra bir ayrıcalık kazandırıyor tabii ki de. Ayrıca satış noktasında da burada giriş yaptıktan sonra yanan ilk kırmızı sinyalde çıkış yapılabilir arkadaşlar. Böyle bir satış taktiği de var. Fakat ben yeşil noktanın altına belirli bir yüzde stop belirleyerek yükseltilmesi taraftarıyım. Bu şekilde trendleri daha iyi bir şekilde saptayabiliyoruz arkadaşlar. Dilerseniz sizler de kırmızıda mı çıkalım yoksa stop yükseltmeyi mi kullanalım diye test edebilirsiniz burada. Mutlaka üzerinde çalışın arkadaşlar. Gerekirse not alın. Buradaki sistem çok çok önemli. Örnek olarak günlük grafikleri kontrol ettiğimizde Bitcoin U S D T'de baktığımız zaman yine sistemin mükemmel bir şekilde çalışmış olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bakın trendlerde en iyi şekilde çalışıyor. Örnek olarak bakın burada iki tane indikatör de tamamen yönünü yukarı doğru vermiş ve bizlere düşüş sinyali veriyor. Fakat buradaki iki indikatörün verdiği hatalı sinyali üstteki indikatörümüz sonuna kadar tespit ediyor ve en sonda bakın en sonda tamamen yükseliş bittiği anda bizlere düşüş sinyalini aktarıyor arkadaşlar. Bakın yine aynı şekilde burada çok güzel bir yükseliş sinyali mevcut. Bakın tamamen trendleri ön gören bir sistem olduğunu görüyoruz. Bu şekilde hem kısa vadede hem uzun vadede de sistemi kullanabilirsiniz. Buradaki sistemin en riskli sinyallerinden bir tanesini sizlere göstereyim. Örnek olarak bakın burada bizlere hatalı bir sinyal vermiş. Görmüş olduğunuz gibi burada yeşilin altında iki mumumuzda, fakat burada yeşil nokta gelmesine rağmen bir yükseliş olmamış ve bu şekilde ardından bir düşüş gelmiş olduğunu görüyoruz. Eğer bu şekilde bir sinyal aldıktan sonra yakın zamanda bir kırmızı sinyal görürsek burada çıkış yapabiliriz ve bir süre piyasadan çekilebiliriz arkadaşlar. Tabiri caizse bir süre beklememiz gerekiyor. Yani burada bir zıtlık olduğunu anlıyoruz. Çünkü buradaki sistem kolay kolay hatalı sinyal vermez. Bu sistem hatalı sinyal verirse burada bir anormallik vardır. Bizim sinyalimizin zıttına bir haber vardır diye anlıyoruz ve bir süre piyasadan çekiliyoruz. Burada bir yükseliş sinyali aldık. Kırmızıyı gördüğümüz anda arkadaşlar çok ufak bir zararla dakikalıkta da günlükte de aynı şekilde pozisyonumuzu kapatıyoruz ve bir süre bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hatalı sinyallerden de korunabilirsiniz. Ardından da zaten korunabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar sistemimizi hem dakikalıkta hem de günlükte kullanabilir ve en iyi şekilde trendleri ön görebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle zaten bir baktığımızda üstteki indikatörün mükemmel bir şekilde çalışmış olduğunu anlıyoruz. Alttaki indikatörlerin görevi dipleri veya tepeleri tespit etmek. Üstteki indikatörün de görevi diplerin ve tepelerin en uç noktasını tespit etmektir arkadaşlar. Bu şekilde sistemimizi kullanıyoruz ve en iyi sinyal tespitlerini yapıyoruz sistemimiz sayesinde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like butonuna bir kere basarsanız bizi çok mutlu edersiniz ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olursanız minnettar olurum arkadaşlar ve bu da bizlere çalışma şevki veriyor. Sizin için gece gündüz çalışacağımızdan şüpheniz olmasın. Mükemmel sistemler geliyor. Bir sonraki videomuza kadar sizleri çok özleyeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.